Hafta başında havalanan güneş enerjisiyle çalışan ilk uçak şu anda Hindistan'da. Toplamda 35 bin kilometre yol kat edecek uçağın önünde daha uzun bir yol var. Uçağı kullanan iki pilottan birinin eşi Türk, Yasemin Borschberg. Borschberg Hindistan'dan NTV yayınına katıldı ve projeyi anlattı.
Havacılık tarihini değiştirebilecek proje gökyüzünde uçmaya pazartesi günü Abu Dhabi'den başladı ve daha önünde uzun bir yol var. Güneş enerjisiyle çalışan Solar Impulse 2 şimdilerde Hindistan'da ve projenin önemli bir üyesi NTV'ye konuştu. Uçağın iki pilotundan biri İsviçreli Andre Borschberg'in Türk eşi Yasemin Borschberg projedeki rolünü anlattı.
Bizim ekip 140 kişilik bir ekip, Solar Impulse. Benim görevim ise öngörülmeyen zorluklar önümüze çıktığı zaman her yere joker gibi koşup onlara destek vermek ve de ayrıca pilotların zihinsel ve bedensel temaslarını kurabilmeleri için her türlü yardımı yapabilmek, nefes, yoga, o tip rahatlatıcı ekibin ve de pilotların rahatlatıcı destekleri vermek. Uçak kalkmadan önce hazırlık.
Borschberg çalışma temposunun yoğun olduğunu da belirtti.
Çalışma temposu ağır. Burada gördüğünüz gibi şu anda bürolardayız. Burası bir hangar. Uçak var arka planda. Buralar çalışan insanların bir kısım çalışan insanların gördüğünüz gibi büroları. Ve de devriye şeklinde çalışıyoruz. Herkes 140 kişi aynı zamanda değil. Gidip dinlenip tekrar geri geliyorlar uçağın altına.
Tek enerji kaynağı güneş olan uçağın kanatlarında 17 bin güneş paneli bulunuyor. Uçağın dünya turu toplam 5 ay sürecek ve bu süre içinde 12 kez yere inecek. Gündüzleri elde ettiği enerjiyi bataryalarında depolayabildiği için geceleri de uçabilen uçakla havacılık sektöründe yenilenebilir enerjinin teşvik edilmesi hedefleniyor.
Dünyadaki beslenme uzmanlarının